Kıymetli arkadaşlar, Davut Ustam'la birlikteyiz. Şimdi parlak lake atımı hususunda dikkat edilmesi gereken noktaları Davut Ustam'dan alacağız. Davut Ustam, parlak malzemeyi atarken nelere dikkat etmemiz lazım?
Ortamın temiz olması önemli.
Evet.
E, karışım önemli.
Hı hı.
Yani karışım çok önemli. Yani karışım e, ölçülü yapmamız lazım.
Evet.
E, tiner tabii ki e, sıcak havalarda özellikle poliüretan tiner kullanmamız lazım.
Evet.
Çünkü e, normal tinerde sıcak havalarda parafil olayımız oluyor.
Evet.
Kat aralarına dikkat etmemiz lazım. Flaşör önemli. Flaşör yani bu her zaman için göz önünde olan bir şey.
Evet.
Bunlara dikkat edersek daha güzel bir ürün elde edebiliriz.
Evet. Bir de ustam, altının kuru olması lazım demiştin.
Yani, yani altıda yani zaten e, altının da kuru olması lazım.
Çok önemli.
Bugün mat attığımız zaman yaz havalarında bir saat, bir buçuk saat bekleyip öyle atarsak iyi olur.
Hı. Evet.
Kat aralarını biraz beklersek iyi olur. Bunlar yani düzgün güzelce olursa bizim için daha avantajlı olur yani.
Yani ben senin dediğinden şunu anlıyorum. Yani e, tam kurumamış malzemenin üzerine parlak atarsak.
Evet, o zaman ben sana olacakları da anlatayım onu. Ne, nelerle karşılaşırız?
Buyur ustam. Buyur ustam.
E, pasta policimizde puslanma yoğunluk olur.
Çok doğru.
Bu bir kesin yani.
Evet.
Puslanma yoğunluk olur. Pasta polici zımparasını yapamayız.
Evet.
Çünkü e, altı yaş olduğu için dayanmaz.
Altı yaş olduğu için dayanmaz, oynar. Evet.
Oynama yapar.
Çok haklısın. Doğru diyorsun.
Çatlama oranı biraz daha yüksek olur.
Çatlayabilir. Doğru diyorsun abi.
Yani bun, bunlarla karşılaşabiliriz yani.
Evet. Çok önemli Davut Usta.
Gibi
Altının kuru olması önemli diyorsun.
Evet.
Karışım önemli diyorsun. Ondan sonra yığdırmamak önemli diyorsun.
Evet.
Tiner seçimi önemli diyorsun.
Aynen öyle.
Ortamın temizliği önemli diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, aynen öyle. Dediğim gibi her yani onlar olursa hani dediğim gibi ortam parlağa elverişli olması lazım.
Evet.
Yani bu saydığım
Şimdi Davut Usta, bu parlaklarda yazın yaşanan en büyük sorunlardan birisi parafin. Bu parafin yapmaması, kaynamaması için ne yapmamız lazım usta?
parafil yapmaması için ne yapmamız lazım? Öncelikle ne yapmamız lazım? E, poliüretan tinerle bir, bir parlağımızı kullan atacağız.
Hı hı.
Yavaş tinerle. Hava şartları eğer ki yaz sezonunda bile e, daha üstteyse sıcaklık oranı özel tiner getirmek zorundayız.
Hı hı. Evet.
Bu bir kesin.
Yani tiner seçimi çok önemli değil mi?
Çok önemli.
Hani kaynama yapmaması için en başta tiner seçimi.
Yani aynen öyle. Tabii ki de çok önemli. Yani e, normal sıcaklıklarda normal poliüretan tinerimiz, her zaman kullandığımız poliüretan tinerimiz bizim işimizi görüyor.
Evet. Hı. Evet.
Ama sıcak çok üstteyse, e, aynen öyle, otuz dereceden sonraysa özel tiner, daha yavaş tiner getirip içine katmamız lazım karışım oranında.
Yani otuz dereceden sonra. Hı hı. Evet. Bu önemli.
Bu önemli.
Evet.
Atarken de çok önemli.
Atım tekniği nasıl olmalı ustam?
Atım tekniği e, yüklenmeden kat kat atmamız lazım bunları.
Hı. Yüklenmeyeceğiz.
Yüklemeyeceğiz. Yani yüklenirsek parafil yapma oranı biraz daha yüksek.
Evet. Evet.
Yani köpürme olayımız biraz daha yüksek oluyor.
Hı hı.
Yüklenmememiz lazım.
Evet.
Kat aralarına dikkat etmemiz lazım. Yani yaş yaş üste, üst üste atmamamız lazım.
Evet.
Yani bunlara dikkat edersek köpürme olayımız olmaz.
Yani köpürmede dikkat etmemiz gereken şunlar. Ben şunu anladım. Birincisi uygun tiner seçimi hava sıcaklığına göre.
Evet. Aynen.
İkincisi de atım tekniği. Atım tekniğinde de şunu dedin ustam. E, yığdırmamak.
Aynen öyle.
Yoğun bir şekilde atmamak.
Tabii ki.
Kat aralarında bekleyerek atmak.
Evet, aynen öyle.
Ustam teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.